Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günüydü. Borsamız iki gündür iyi kapatıyor. Yani dün çok iyi değildi ama yine de iyiydi. Yani iki günlük iyi bir sonuç alıyoruz ve işlem hacmi de yüksek. yüz on dokuz küsür yüz yirmi milyarlık işlem hacmi yaptı borsamız. dokuz bin beş yüz kırk dokuzdan kapattı. Yani yüz seksen iki puan artıyla kapatmış olduk. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, endekslere bir bakacağız. Sonra bankalardan gittik madem. Banka endeksi ve Akbank'la İş Bankası'na bakacağız arkadaşlar. Ee, umarım verimli bir yorumlama olur, size faydası olur. Yorumlara başlamadan önce yasal uyarımızı getirelim arkadaşlar. Burada anlattığımız konuşulan şeyler al sat tut yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kendi vereceğiniz kararlardır arkadaşlar. Bizler sadece teknik olarak anlatırız. Şimdi ne yapıyoruz? BIST yüz endeksine geçeceğiz arkadaşlar. Geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı sizden rica ediyorum arkadaşlar. Neredeymiş bizim endeksimiz? Açtık burada. Arkadaşlar endeksimiz burada. Bizim bir düşen bir kanalımız vardı. Çalıştırdığım uzun bir dönemdir. Evet, uzun bir dönemdir bu kanalı çalıştırdı. Üstüne çıktı. Şurada bir yüz günlüğümüz var. Geçemedi. Tekrar iki gün geri geldi. Kanalın içerisine girme elimdeydi ve girmişti. Eğer şu şey uzatmasalar yukarıya, barı uzatmasalar, bu tekrar aşağıya gelse bu kanalın içerisinde debelenmeye tekrar devam ederdi. Dün ve bugün ne yaptılar? Dün, dün de güçlü aldılar yukarıya. Bugün de aldılar. Eksiksiz gitti bugün. E, yüz günlüğün üzerine attı. O direnci kırdı. Hem de kanalın dışında ben kalacağım arkadaş dedi. Bu güzel. Burada neyimiz kaldı bizim? Ee, şeyimiz kaldı. iki yüz günlük ortalamamız kaldı. Nedir bu iki yüz günlük ortalama? Dedik biz bunu dokuz bin dokuz pardon dokuz bin yedi yüz dokuz bin yedi yüz elliler. dokuz bin yedi yüz ellinin üzerinde kalmayınca, kalmaya başlamayınca borsamız bir yere gitmez arkadaşlar. Şurada yaptığını yapar. Gider iki yüz günlüğü toslar, üzerine atmaya çalışır. Oradan tekrar geri döner. Üzerine atar, bir iki gün oyalanır, tekrar altına geri döner. Bunları takip etmek lazım. Aceleci olmamak lazım. Endeks bazlı kağıtlardaysak. Yoksa normal bir hisse ise onu hisse bazlı bakmak lazım. Asıl direnç noktamız arkadaşlar bakın burası. Burası kaç? on bin yüzler. Şunun üzerine atmadığı sürece borsa hiçbir yere gidemez. Buralarda gider. Yani bir çiçekte bahar olmaz diyoruz. Aynı muhabbet olur. Buralar arkadaşlar on bin yüzlerin üstüne atacak. Hatta det bakalım on bin yüz altmışlar.
Buraların üzerine çıkmak zorunda. Burası neresi? Bakın şu bölge. Yani asıl bunun üzerinde kalıp da yukarı doğru tırmanırsa endeks, o zaman bir çıkış trendine girdi deriz. Hala buralar düzeltme seviyeler arkadaşlar. Onu da hatırlatmak isterim. Döndük banka endekslerine. Şimdi banka endeksi de Akbank'la beraber göreceksiniz. üç aşağı beş yukarı aynı İş Bankası değil ama Ak Bankası ile paralel gidiyorlar. Şöyle bir düşen çizdik buraya. Bugün düşenin seviyesine gelmiş. Yani bunun yarın bunun üzerine atar, işte pazartesi atar kalıcı olursa bu da kendi kanalını kırmış olacak. BIST yüzde kırmış ama bakın şöyle kanalı yaptık. Ortalama bir kanal çizgimiz oluştu. Tekrar döner gelirse bunun altından iki, ha, iyi güzel tarafı iki yüz günlüğün üzerinde banka endeksi attı. Güzel bir mumla attı. Burada kalıcı olması lazım. Gelir şuralarda oyalanır bir, birkaç gün vurur geçer, sağlam geçer yukarı doğru. Daha da güzel, güzel olur. Ekmekli kadayıf kaymak tatlısı olur. Duramaz, tekrar altın dönerse tekrar yeni şeyler konuşmaya başlarız. Ama iyiye doğru atıyor mu kendisini? Atıyor. Bu asıl ne, ilk ondan sonraki direnci neresi arkadaşlar? Banka endeksinin şurası. on beş bin yüz, on beş bin yüz elliler. Ondan sonra asıl direnç arkadaşlar tarihi zirvesi olan on altı bin iki yüzler. on altı bin iki yüzlerin üzerine attı da yukarı doğru yöneldi mi şu, şunu göreceğiz. Bakın şunu elde edeceğiz. Arkadaşlar bizim beklediğimiz şuralarda iki günlük, üç günlük, bir haftalık yükselişler değil. Bakın şu. Şu bölge. Yani nedir burası? Bakın. Şu. Gördünüz şurayı. Şu kırmızı çizdiğim nokta. Biz bu trend, trendi arıyoruz. Bu yaptığı trend bir daha trend buraya kadar çıkmaz. Şurada biter. Çıkar. Düzeltmelerini yapa yapa gelir. Şurada biter. Yani biz bu trendi arıyoruz. Yoksa şu, şunu gitti. İlk e, düzeltmeyi yaptığında küt aşağıya verdi. Biz bunu aramıyoruz. Biz bunu takip ediyoruz. Bilginiz olsun. Yani onun için banka endeksi de bu. Şimdi döndük Akbank'ta İş Bankası'na. Akbank'ta bir kanalımız var. Ne dedim ben? Aynı bankalar endeksi gibi. Aynısı, neredeyse kopyası. Onun için ben banka endeksini birazcık daha hızlı tuttum. Akbank'ta da aynı şeyi anlatacağız. Bakın burada Akbank'ta birazcık düşenin üzerine atmış gibi gözüküyor bir tık daha. Orada diğer bankaların düşük kalmasının etkisi var. Bir iki bankanın. Şimdi bu kanal dışını bugün atmaya çalışıyor. Ama nerede? İyi yerde. Bizim bir şeyimiz var. Şunu bir kaldıralım arkadaşlar. Ee, bakın bizim uzun vadeli nereden başlamış?
Yani iki bin yirmi üçün Mayıs ayı sonundan beri başlattığımız bir trend çizgimiz var. Bir kere bunun üzerine attı. Altındaydı. Şu köpüğü, köpüğü aldı. Üzerine gitti. Tekrar test etti. Aslında testten fazlasını yaptı. Bırakıyorlardı, toparladılar. Yani bu silkeleme gibi bir şey oldu. Ve bizim bir paralelini aldığımız bir kanalımız var. Bu kanalın içerisinde girdi, hareket ediyor. Artık iyi, iyi yerdeyiz. Yani Akbank'ta iyi yerdeyiz. Düşse de gelir buralar test eder, tekrar geri döner. Savaş filan çıkmadığı sürece kendi haline bırakılırsa, savaş filan çıkarsa zaten hiçbir, hiçbir okumamız, bir okumamızın bir anlamı kalmaz. Şimdi gider bu üst bandı test eder. Üstünü çıkacaksa şartlarını uygular, uymayacaksa tekrar geri döner ve sağlıklı bir salınımla yukarı doğru devam eder. Yani şu, bizim ilk direnç noktamız da kanalımızın üst bandı üç aşağı beş yukarı aynı noktada. Ama asıl bizim direnç noktamız Akbank'ta şunun üzerine atacak arkadaşlar. Akbank yetmiş bin, yani yetmiş T L'nin üzerinde kalıcı olmadığı sürece buralarda oyalanır, gezinir, durur. yetmiş T L'nin üzerinde kalıcı olmaya başlarsa oradan pozisyon almaya başlayacağız. Ha buradan alalım mı? Alalım. iki yüz günlük ortalamanın üzerinde kaldığı sürece alalım ama bakın direnç noktaları buralar. Bilginiz olsun. Asıl dediğim gibi bunun altmış beşin üzerinde kalıcı olmaya başlaması lazım. Şimdi kaçtayız? altmıştayız. Bu gider altmış beşlerden, şu altmış yedilerden tekrar şunu yaptığında geri döner gelir. Ha ben kısa vadede buradan bir yüzde beş, yüzde on bir çorba alayım ee, diyorsanız kendiniz bilirsiniz. Ama şu iki günlük bara dikkat edin, düzeltme yapabilir. Onu söyleyelim. Ama Akbank'ın iki yüz günlüğün üzerinde olması hasebiyle biz bugün üstünde kaldı demiyoruz. En az üç gün görmek isteriz. Tekniğe bakanlar en az üç gün görmek ister. Ama bunu kalacak şu iki yüz günlüğü de şöyle bir döndürmeye başlayacak arkadaşlar. Bakın şunu göreceğiz. Her zaman söylüyorum. Akbank'ta da aynı. Şu dönmeyi göreceğiz yukarı doğru. yüz günlükte göreceğiz. iki yüz günlükte göreceğiz. elli günlükte göreceğiz. Bu gidecek. Tekrar düzeltecek. Gidecek, düzeltecek. Yani sindire sindire biz bu şey çıkışı göreceğiz. Yani şuradan yüzde on, yüzde yirmi almak değil hedefimiz. yüzde seksenler, yüzde yüz elliler alabilmek. Trendde. Trend takip arkadaşlar. Düşende kazanamazsınız. Şuralarda kazanamazsınız. Şunu şurada kırdığı sürece bir daha buna sokulamazsınız. Şu küçük alımlarda bir şeyi elde edemezsiniz. Yani çok iyi bilenler, yani duyguların hakim olanlar zor yaparlar. Onun için dikkat edin. Ee, Dikkat edin. Kalıcı olsun. Yeter ki dediğim yerlerin üzerine atsın. Ondan sonra öv bahtına. Akbank e, trend, trend başlangıcı yaptı. O, o şekilde para kazanabiliriz. Diğer türlü kazanamayız arkadaşlar. Kaldık İş Bankası'na. Arkadaşlar İş Bankası da bir, bir tık geriden geliyor. Aynı muhabbet. O da düşeni kırdı. Onun düşeni de farklı. Bakın hemen şöyle yapalım. Yani bu düşeni kırdıları beğenmiyorlar ama yani ciddiye almıyorlar. Almak lazım. Çünkü kanal düşen kanala kırıyor. Yani düşen trendi kırmıyor. Ee, bunun üzerine çıktı. Döndü, testini yaptı. Tekrar iki gündür yukarı atıyor. iki yüz günlük üzerine atmaya çalıştı bugün. Bakın atması yetmiyor. Size çok güzel bir örnek. Atması yetmiyor arkadaşlar. Tek avantaj yüz günlük burada değil. Şu yüz günlüğümüz. yüz günlük burada değil. Şu an yüz günlüğü kırmış durum. Onu da kırmış durumda. iki yüz günlük üzerinde kalıcı olur. Yukarı doğru yönlenirse ilk direnci burası. Şu fitili dikkate almayın. on dört otuzlar, on dört, on dört otuz beşler ilk direnç noktası arkadaşlar. Şu an on üç alt, kaçta? on üç altmışlarda. Asıl ne diyoruz? Asıl şu tarihi zirvenin üzerine çıktığı zaman. Şuraların üzeri. on yedi üzerine attı mı İş Bankası. Ondan sonra trend seviye, trend, e, çıkış tırmanışına başladığı an her şekilde arkadaşlar pozisyon alınır. Ama pozisyon almak için buraya beklemeli miyiz? Zaten buraya gidene kadar dünyanın karını yapacağız derseniz bir kalıcı olduğunu, on günlük yirmi günlük barları kendine doğru çektiğini, yüz günlüğü de şöyle şunu şu, e, kafayı yukarı doğru çevirttiğini görmemiz lazım arkadaşlar. Nedir? Şu yüz günlüğü de şöyle bir göreceğiz yukarıya. Niye gelmedi bu? Şöyle yaptık. Şunu şöyle döndüğünü görmek, görmek zorundayız yüz günlüğe. Bu da onunla beraber yukarı doğru dönecek arkadaşlar. Yani şu ilave edemiyoruz. Bu döndüğü sürece İş Bankası da alım sürecine geçebiliriz arkadaşlar. Küçük küçük alımlar. E ben şurada binseydim. Geldi şu silkeledi. E bu iki günlüğü almasalardı. Haydi yallah geri dönseydi. Sen şurada yüzde beş kazandım derken yüzde on, yüzde on içeri girerdin. Satamazdın, elinde kalırdı. E savaş çıktı, o oldu, bu oldu. Yattı bizim para orada altı ay. Yani bunları yaşamamak için trend takip etmek her zaman iyidir arkadaşlar. Kısa kısa marjlı yükselişlerden kazanamazsınız. Hele düşüşteki kağıttan hiç kazanamazsınız. Arkadaşlar anlatacaklarım buraya kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen videonun altını yorum olarak yazın. Yazmazsanız da lütfen bir beğeni ve bir yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.